Abdest alan kimseye selam verilir mi? Selam dinimizin çok önem verdiği simgelerden bir tanesidir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların selamlaşmasını ne yapmıştır? Buyurmuştur. Ayeti kerimede de selamsız ne yapmayın? Evinize de başkasının evine de girmeyin. Ancak bazı yerlerde selam vermek nedir? Uygun değildir. Mesela ezan okunan kim, ezan okuyan kimseye selam verilmez. Ezan okuyan kimseye ne yapılmaz? Selam verilmez. Kur'an-ı Kerim okuyan kimseye ne yapılmaz? Selam verilmez. Hutbe okuyana, hutbe dinleyene, abdest alana da yine ne yapılmaz? Selam verilmez. Bir de günah üzerinde olan kimseye selam verilmez. Bir diğeri namazımızla ilgili kurumuş necasetin elbiseye değmesiyle elbise kirlenir mi? Namazımıza sıkıntı olur mu? Namazın sahih olması için bedenin, elbisenin ve namaz kılınacak yerin temiz olması nedir? Farzdır. Dolayısıyla elbiseye veya bedene yapışık olan kurumuş necasetin bulunması da namaza engeldir. Kurumuş da olsa onu ne yapmak lazım? O elbiseden, namaz yerinden temizlemek lazım. Elbiseye bulaşan bebeğin kusmuğu, kusması, küçük bebek içtiği sütü çıkarıyor. Bu elbiseye değerse namaza engel olur mu? İnsanın midesinden gelen ve ağız dolusu olan bu şey nedir? Pisliktir. Bebek kusmuğu da buna nedir? Dahildir. Bir bebeğin emdikten hemen sonra kusması ve içtiği sütün olduğu gibi geri gelmesi halinde ise bu olay Hanefi mezhebine göre yine nedir? Namaza engeldir.
Alkol içeren maddeler temizlikte kullanılması caiz midir? Bilindiği gibi alkol iki çeşittir. Birisi içilen, birisi etil alkol denilen temizlikte veya hastanede kullanılan malzeme. İspirto, kolonya ve benzeri sıvılarla temizlik amacıyla üretilen alkollü maddelerin içilmesi haramdır. Ancak temizlikte kullanılması caizdir. Bir diğeri özürlü. Rabbim cümle hastalarımıza şifalar nasip eylesin.
Amin.
Özürlü hali ne demektir? Özürlü hali o insanın vücudunda bulunan hastalığın bir namaz vaktinin üzerinde olması onun özürlü olduğu anlamına gelir. Mesela bir yerimizde yara var, sıvı akıtıyor devamlı ya da kan sızıyor ama bu devamlı bu halde. Bu insan nedir? Artık özür sahibidir. Her vakit ne yapması lazım? Abdest alması lazım. Ancak bir özür de var ki baba veya anne, Rabbim cümle hastalara şifa nasip eylesin, yatalak ama evlat da gelin de kız da benim gibi hayırsız birisi. Babaya, anaya abdest suyu getirmeyen birisi. Ama adamcağızın da gidip abdest alma şansı yok. Bu ne yapar? Yatağının başında toprak veya toprak cinsi boyasız olan bir malzeme bulundurur. Ondan abdest alır. Velev ki evde adamın başını sokmuş yetmemiş de bir de yatağına toprak veya toprak cinsi bir şey koydurmuyorlar. İster öz evlat, istersen evladının eşi. O da nedir yine? Öz evlat hükmündedir. Koydurmuyorlar. Gelin, damat, oğul, kız. Bu defa adam ne yapar veya teyzem ne yapar? Göğsü herkesin vücudu nedir? Toprak cinsidir. Vücudundan abdestini alır, gelir ne yapar? Oradan abdestini alır. Rabbim de cümlemize şifa nasip eylesin inşallah. Özür sahibinin elbise veya bedenine bulaşan Özür sahibinin elbise veya bedenine bulaşan cemaate namaz kıldırabilir mi? Mesela gittik bir ortama, bize namaz kıldır dediler ama biz özür sahibiyiz. Cemaatin hepsi özürlüyse kıldırır ama cemaat özürlü değilse kıldıramaz. Bir diğeri mes olayı. Mes nedir? İki çeşittir. Birisi abdestte kışın ayaklarımıza giydiğimiz mestir. Birisi de bir hastalığımız vardır, sargıdır veya sargısızdır. Doktor yıkama ama elinle su ve vur dediyse orası nedir? Mes hükmündedir. Bunun kararını kim verir? İmam mı verir? İmam veremez. Yani yaranın üzerine su vurulup vurulmamasına ne yapmaz? İmam karar veremez, ancak ona doktor karar verir. Çünkü o işin uzmanlığı kimin? Doktorun elinde. Abdest aldıktan sonra giyilen meste ayrıca mes vermek gerekir mi? Sabahleyin uyandık, abdestimizi aldık, meslerimizi giydikse artık biz neyiz? Abdestliyiz. Bir daha mesin üzerine mes yapılmaz. Ancak o süreç boyunca yine abdestimiz kaçarsa veya nur üstüne nur denilen tekrar bir abdest alırsak o zaman messe ne yapılır? Su vurulur. Mes sünnet midir, farz mıdır? Ne sünnettir ne de farzdır. Ancak nedir? Ruhsattır. Özellikle bazı bölgelerde messiz olan imama çok dedikodu yaparlar. Ki bu bizim de başımıza geldi. Hoca olsan ayağında mestin olurdu. Oysa mes nedir? Ruhsattır. Ayağı yıkamak nedir? Farzdır. Eğer sağlığımız el veriyorsa, imkanlarımız yeterliyse yıkamamız lazım. Ama sağlığımız el vermiyor, imkanlar yetersizse, hastalık olma durumu varsa veya ayakları yıkayamama durumu varsa orada ne yapılır? Mes verilir. Çıplak ayak üzerine mes verilir mi?
Ayeti kerimede de buyurduğu gibi ayaklar ne yapılır? Yıkanır, mes olmaz. Ayeti kerimede de buyurduğu gibi ayaklar ne yapılır? Yıkanır, mes olmaz. Şifa nasip eylesin. Varis tedavisi için ayağa giyilen özel çoraplar kırık, çıkık üzerindeki sargı hükmündedir. Varis tedavisi için ayağa giyilen çoraplar kırık, çıkık üzerindeki sargı hükmündedir. Kırık, çıkık üzerindeki sargıya mes edilebilir. Bu da aynen ona tabidir. Bu da tabi doktorun fetvasına, doktorun kararına göredir. Bir diğeri normal çorap üzerine, çorabın altında mes yok ama normal çorabımız var, üzerine mes edebilir miyiz? Bunda da şu şekilde diyor, Hanefi mezhebinde tercih edilen görüşe göre mes olması için çorapların şu şartları taşıması lazım. Bir, ayağa giyilmiş olarak normal bir yürüyüşle yaklaşık beş kilometre en az bir fersah veya daha fazla yürüyecek kadar dayanıklı olması. beş kilometre veya daha fazla yürüyecek kadar dayanıklı olması lazım. Ayağa giyildiğinde bağımsız olarak durabilecek kadar çorabın sağlam olması lazım. Ayakları topuk kemiği dediğimiz aşık kemiklerine kadar örtmesi lazım. Suyu emerek hemen ayağa su geçirmemesi lazım. İçini göstermeyecek kadar kalın olması lazım. Meslerin her birinde ayak parmağıyla üç parmak kadar da yırtık olmaması lazım. Abdestli iken meslerin çıkarılıp giyilmesi abdesti bozar mı?
Abdestli iken meslerin giyinip çıkarılması. Abdest aldığımız zaman ayaklarımızı yıkadıksa, üzerine de mesti giydikse, ondan sonra da abdestimiz herhangi bir sebeple kaçmadıysa giyip çıkarmak ne yapmaz? Abdesti bozmaz. Ama abdesti aldık, mestimizi giydik. Kış ayları birçoğumuz mes giyeceğiz. Mestimizi giydik. Sonradan abdestimiz kaçtı. Abdest kaçtıktan sonra mestin üzerine mes vererek abdest aldıksa, o anda da ayağımızda bir kaşıntı, bir sıkıntı oldu. Mesti çıkarma mecburiyetinde kaldıksa o zaman ne yapar? Abdest kaçar. Yani ayağımızı yıkadık, üzerine giydikse kaçmaz. Ama mesin üzerine mes verdikten sonra abdestli olduğumuz durumlarda mesti çıkardığımız zaman ne yapar? Kaçar. Bir diğeri, bedeninde veya bir uzunda sargı, alçı ya da yara bulunan kimsenin abdesti. Bu da neye bağlıdır? Yine doktorun verdiği karara bağlıdır. Doktor yaraya su vur derse, sıkıntı yok derse yıkar. Yok su vurma derse hiç yıkamaz. Mes yap derse mes yapar. Yani onun kararını verecek makam neresidir? Doktor makamıdır. İmam verebilir mi? Veremez. Niye? Sağlık alanında, o alanda uzman olması gerekir. Özür sahibi bir kimsenin mest üzerine mes müddeti ne kadardır? Özür sahipleri için mes üzerine mes müddeti tıpkı sağlam kişiler gibi yirmi dört saattir, seferi olursa yetmiş iki saattir. Bir diğer abdestimiz gusül abdesti. Gusül abdestinin önce ne niyeti? Eğer normal bir nafile gusül abdesti alacaksak, yani pis değiliz, cünüplük hali olmamış, gusül abdesti alacaksak, niyet eyledim ya Rabbi senin rızan için hali olmamış, gusül abdesti alacaksak, niyet eyledim ya Rabbi senin rızan için gusül hali olmamış, gusül abdesti alacaksak, niyet eyledim ya Rabbi senin rızan için banyoda Şortlu mu, yani diz kapağımızla göbek arası kapalı mı duracağız, açık mı duracağız? Kitaplara baktığımız zaman diyor ki eğer kollarımızı açınca banyoyu kaplayacak durumdaysak, yani kollarımız duvarlara ulaşıyorsa orada çıplak durabilir, ulaşmıyorsa orada bölgeyi kapatmamız lazım diye yazar. Ama takvaya baktığımızda bütün hepimizin sağ ve sol omuzunda bizi takip eden ve bizi devamlı gören meleklerle bir de bizi devamlı takip eden Rabbimiz var. Bu yüzden ki ister kapalı alanda ister açık alanda mahrem olan bölgelerimizi ne yapmamız lazım? Kapatmamız. Bir peştemalla eğer banyoya girip de öyle abdestimizi alırsak <clears throat> daha güzel, daha sevap olur. Rabbim de inşallah kabul eyler. Gusül de bir diğeri nedir? Ağıza dolu dolu su vurmak. Yani suyu aldığımız zaman gargara yaparak onu dışarı çıkarmak. Ama o, yani suyu aldığımız zaman gargara yaparak onu dışarı çıkarmak. Ama o